Merhaba arkadaşlar, Özkan Coşkun ben. Tekrar bir sektör tecrübemizle karşınızdayız. Sizlere sürekli çok tehlikeli, tehlikeli sınıfı gösterecek değiliz. Çok basit gibi görünen az tehlikeli sektördeki bir ofis ziyaretindeyiz. Burada da ne gibi tehlikeler barındırdığını hep beraber müşahede edeceğiz. Yine çok uzun tutmayacağım, sıkıcı olmamaya çalışacağız. Evet, nereden başlıyoruz arkadaşlar? Tabii ki giriş kısmından. Burada gördüğünüz gibi bir yangın çıkışı var. Evet, yangın çıkışı ama direkt hata baştan başlıyor. Kapı dışa doğru açılmıyor, içe doğru açılıyor. Buna dikkat ediyoruz. Ayrıca bir yangın merdiveni koymuşlar. Fakat maalesef reklam panosunun üstüne çıkıyor. Evet, görüldüğü gibi. Arkadaşlar bunlara çok dikkat edelim. Şimdi iç kısmı hep beraber görüntüleyeceğiz. Direkt girişte gene bir olumsuzlukla karşılaşıyoruz. Nedir? Yangın tüpü kapı tutacağı olarak kullanılmış. Oysa ki arkadaşlar bunların doksan santimetre yüksekliğe görünür, kolay ulaşılabilir bir yerde sabitlenmesi lazım. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ofisimizin iç kısmına girdik. Öncelikle neye dikkat ediyoruz arkadaşlar? Burada ara bölmeler var. Cam ara bölmeler. Burada güzel bir uygulama var arkadaşlar. Bunların görünür, fark edilebilir olması lazım. Bazı yerlerde şeffaf, üstünde hiçbir işaret olmayan camlar var. İnsanlar bunlara çarpıp kaza yapabiliyorlar. Zemine bakalım arkadaşlar. Zemin gördüğünüz gibi kaygan bir zemin. Buna çok dikkat edelim. Özellikle hanımefendilerin çalıştığı yerlerde giydikleri ayakkabılardan dolayı kayma riski çok daha yüksek oluyor. Bu tür zeminlerde çok dikkat ediyoruz. Eğer temizlik yapıldıysa kayma riski daha yüksek, mutlaka uyarıcı levhalar koyalım arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, uygun bir koridor görüyoruz. Burada teknik servis kısmı var arkadaşlar. Onu en son değerlendireceğiz. Şimdi ofisin iç kısımlarına doğru gidiyoruz. Arkadaşlar basit bir ofis değil mi? Normal, gayet rahat gözüküyor. Oysa ki bize göre sıkıntılar var. Bir defa arkadaşlar riskleri mutlaka şöyle değerlendirelim. Kimyasal riskler, fiziksel riskler, psikolojik risk etmenleri. Bu gözden kaçmasın arkadaşlar. Çalışanların manevi olarak da rahat edebileceği ortamlar, huzur, psikolojik risk etmenleri de mutlaka göz önünde bulundurmayı unutmayalım. Burada evet dediğim gibi basit bir ofis deyip geçebiliriz ama arkadaşlar sıkıntılara bakıyoruz. Bir, keskin köşeler. Bakın arkadaşlar bu sıkıntılı bir durum. Biz iş yerlerinde yuvarlak, oval köşeli, çarpma durumunda sıkıntı oluşturmayacak keskin köşesi olmayan Masa, sandalye vesaire bunları tavsiye ediyoruz. İkincisi, yaklaşınız. Bakın arkadaşlar, uzatma kablo potporisi bizim için sıkıntılı bir durum. Cem Yılmaz'ın esprisi var ya, aşçı uşağı, uşak bahçıvanı. Burada o uzatma kablo onda. O uzatma kablo onda. Arkadaşlar bir, uzatma kabloların teknik hesapları vardır. Üstüne takılan aparatların çektiği enerjiler, herhangi bir yangın riski, aşırı ısınmadan dolayı yangın riski oluşturmaması lazım arkadaşlar. Mutlaka göz önünde bulunduruyoruz. Biz yazıcıları havalandırmaya yakın yerlere tavsiye ediyoruz. Çünkü bunların çıkardığı özellikle tonerli yazıcılarda solunumla ilgili sıkıntılar oluşturuyor. Bunu mutlaka göz önünde bulunduralım arkadaşlar. Pencereye yakın veya havalandırmaya yakın yerlerde olması bizim için daha uygun. Başka ne var arkadaşlar? Burada basit gene görebileceğiniz şeyler ama mouse'larımız var. Mouse'un altına biz arkadaşlar pedli, bileğimizin dokunduğunda yumuşak olabilecek, elimize sıkıntı vermeyecek mouse pedleri tavsiye ediyoruz. Klavyelerin uygun olmasına dikkat ediyoruz. Monitörlerimizin göz hizasında olması, kolay okunabilir, kolay ışık aydınlatmasının uygun olması, pencereden gelen ışıklarla düzgün açı oluşturması gibi etmenlerin hepsini göz önünde bulunduruyoruz. Gene bir koltuğumuz var. Koltuğumuzun arkadaşlar ergonomik ihtiyaçları karşılamasına mutlaka dikkat ediyoruz. Çünkü gün boyu oturup proje çizenler, muhasebesel işlemler yapanlar vesaire vesaire çalışanlar var. Bunların sürekli çalışmalarından dolayı bel ağrılarına sebebiyet vermeyecek şekilde sırtımızı rahatlıkla dayayabileceğimiz koltuklar olmasına dikkat ediyoruz. Evet arkadaşlar, de dolaşmaya devam ediyoruz. Bakın gene küçük bir sandalye, keskin köşe. Bu bizim için çok önemli arkadaşlar. Küçümsemeyin. Biz e, kaza olabilme ihtimalleri bir değerlendirmeye alıyoruz. Bunların sonucunu da bir değerlendirme alıyoruz. Evet, küçük bir ihtimal belki ama kaza olduğunda sıkıntı oluşturabilecek bir durum. Evet arkadaşlar, burası da lavabo, tuvaletler. Burada da bizim için önemli şeyler var. Bir çöp. Evet, uygun poşeti var fakat ağzı açık. Buna dikkat ediyoruz. Tuvaletlerde özellikle hijyen durumunu mutlaka göz önünde bulunduralım. Lavabolar uygun. Kullandığımız sıvı deterjanlar, temizleyici bütün aksamın mutlaka uygun ve kaliteli olmasına dikkat ediyoruz. Tuvaletlerimize gelelim.
Tuvaletlerin temiz, hijyenik olması mutlaka önemli. Gördüğünüz gibi temiz bir tuvalet. Burada da arkadaşlar mutlaka zemine dikkat ediyoruz. Kaymaya sebebiyet verebilecek, düşmeye sebebiyet verecek ortamları engel olmaya çalışıyoruz. Buna çok dikkat ediyoruz. Burada güzel bir uygulama var. Bayan ve erkek için ayrı ayrı tuvaletler yapılmış. İş yerlerinde bu da önemli. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, servis kısmındayız. Doğal olarak ofislere orantılı olarak servis kısımları biraz daha sıkıntılı. Gene girişten başlıyoruz arkadaşlar. Her zaman söylediğimiz gibi elektrik panoları özel ihtimam göstermemiz gereken şeyler. Elektrik uygun mu? Üstünde kaçak akım rölesi var mı? Tabii ana pano var, pano var. Bu bir ara pano. Klima. Bunların düzenli kontrolleri, temizlikleri yapılıyor mu? Bunları mutlaka göz önünde bulunduracağız. İçeri doğru geliyoruz arkadaşlar. Biraz önce bahsettiğimiz psikolojik risk etmenleri var ya arkadaşlar. E, psikolojik risk etmenleri işte dağınık, olumsuz bir görüntü. Daha düzenli olması lazım. Şöyle içeri doğru gelelim arkadaşlar. Habya var. Gerçi arkadaşlar çok az kullandıklarını söylüyorlar ama habya yanma sırasında oluşabilecek kimyasal etmenler, sıcaklıktan dolayı oluşabilecek etme, e, zararlar. Bunun yanı sıra işte gövde yalıtımı yapıldı mı gibi etmenleri mutlaka göz önünde bulunduruyoruz. Spiralimizi görüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar mutlaka koruması olması hususunda dikkatli oluyoruz. Çalışanlarımız varsa onları uyarıyoruz. İş arkadaşlarımız varsa veya sorumlu olduğumuz yerler varsa mutlaka uyarıda bulunuyoruz. Bunları mutlaka spirallerde koruma çok önemli. Çok ayrıntıya girmiyorum dediğim gibi spiralle alakalı size kitap yazılabilir. Ama şu anda sıkıcı olmaması için kısaca spirallerimizin koruması olması gerektiği uyarısını mutlaka yapıyoruz arkadaşlar. Ee, başka nelerimiz var? Matkaplarımız var. Şarjlı matkap gerçi. Ama matkaplarla ilgili gerekli güvenlik uyarılarını mutlaka bulunduruyoruz. Ayak üstünde, yol üstünde olmaması lazım arkadaşlar. Güvenli yerlerde muhafaza edilmesi lazım. Dediğim gibi iş güvenliği çok geniş bir skala. Ya çivilerden tutun vidalara kadar hepsinin belli güvenlikle alakalı, risklerle alakalı açılımı var. Bunlarla alakalı gerekli bilgilendirmeleri, güvenli bir şekilde muhafaza edilmeleri gerektiğini mutlaka çalışanlarımıza veya iş arkadaşlarımıza mutlaka bilgi veriyoruz. Genel olarak servis kısmı bu. Dediğim gibi çok ayrıntıya girip sizi bunaltmak istemiyorum. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kazasız mutlu günler diliyorum.